Misafirler karşılandı, çiçekler verildi, ikramlar yapıldı. Kurban Bayramı'nın ikinci gününde gelenek bozulmadı. Bayramlaşmaların adresi siyasi parti genel merkezleriydi. AK Parti Genel Merkezi'ndeki bayram sohbetlerinin gündeminde İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze'de gerçekleştirdiği katliam vardı.
Gazze'de yine devam eden bir soykırımın aslında gölgesi altında bayramı yine buruk bir şekilde idrak ediyoruz. İnşallah Rabbim bu bayramı oradaki kardeşlerimizin, bütün mazlum coğrafyalardaki kardeşlerimizin de kurtuluşuna, felahına vesile kılsın. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu soykırımın bir an önce durması için bütün gayretimizle çalışmalarımıza devam ediyoruz.
AK Parti sekiz siyasi partiyle bayramlaştı. Kabul heyetine Genel Başkan Yardımcısı Belgin Uygur başkanlık etti. AK Parti'nin ilk misafiri C H P heyeti oldu. Birlik beraberlik mesajları verildi.
Bayramınızı Cumhuriyet Halk Partisi adına kutluyorum. Nice bayramlarda sağlıkla, huzurla, mutlulukla hep birlikte ülkemizi kalkındırmak için, daha güzel yarınlara ulaşmak için mücadele etmemiz dileğiyle diyorum.
İnşallah hep birlikte.
C H P'nin ardından Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz başkanlığındaki M H P heyeti AK Parti'yi ziyaret etti. Cumhur İttifakı vurgusu yapıldı.
Cumhur İttifakı olarak milletimizin o güçlü desteğiyle dimdik bir şekilde ülkemizi Türkiye yüzyılı hedeflerine ulaştırmak için yol yürümeye devam edeceğiz.
Cumhur İttifakı dimdik ayaktadır ve Türkiye'nin meselelerine sahip çıkma noktasında en küçük bir tereddüt söz konusu değildir. İnşallah Rabbim ülkemize, milletimize, devletimize zeval vermesin diyoruz.
Amin.
AK Parti'de siyasi partilerin ardından teşkilatla da bayramlaşıldı. Bayramlaşmaya tedavileri için Filistin'den Türkiye'ye gelen aileler de katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bayram mesajı İletişim Başkanlığı binasındaki dijital gösterim ekranına da yansıtıldı.